Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Bu ayeti kim söylemiş zamanında?
Hazreti Musa.
Hazreti Musa Aleyhisselam değil mi? Onu niçin söylemiş?
يروح على فرعون.
Firavun'un karşına dua etmiş Allah'a.
Firavun'a gittiği zaman. Firavun'a niye gitti? İnnehu taga değil mi? İnnehu taga ne anlama geliyor? Yoldan çıktı değil mi? Sapıttı. Firavun sapıttı. Peki niye söyledi Rabbi şrah li sadri
ويسر لي أمري
ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli?
Bir güç istemiş Allah'tan.
Bunu niye söylemiş?
Güç istemiş.
Çünkü Firavun normal bir insan değil. Allahu Teala kendisine kuvvet vermiş, güç vermiş, heybet vermiş. Kimse onun hakkı önünde
Bir şey söylemiyor.
Bir şey söyleyemiyor. Kestiği kestik, biçtiği biçtik değil mi? Hata kabul etmiyor yani. Kibirli bir insan. Allah muhafaza etsin. Musa Aleyhisselam da o zaman dedi ya İlahi gönlümü geniş yap. Yani içimdeki korkuyu gider, dilimdeki ukdeyi aç. Ondan böyle dua etti. Bugün konumuz Cuma ile ilgili. Cuma ile ilgili. Cuma kimlerin bayramı?
Müminlerin bayramı.
Müminlerin bayramı değil mi? Allahu Celle Celaluhu ayeti kerimede Cuma suresinde Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum te'alemun. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığı zaman, yani ezan okunduğu zaman hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız elbette bu sizin için daha hayırlıdır.
Hazreti Cabir'in radıyallahu anh rivayetine göre Resulü Zişan Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Ölüm size gelmeden önce tövbe edin. Hak Teala Celle Celaluhu kıyamete kadar sizin üzerinize Cuma'yı farz kıldı. Demek ki Cuma
Kıyamete kadar
Farzdır.
farzdır. Yani desek ki farz namazlardan sonra Cuma farzdır. Farz namazlardan sonra en kıymetli namaz hangisidir? Misal Cuma desek Cuma namazı, Cuma namazı zaten farzdır. Her kim gerek benim sağlığımda gerekse benden sonra Cuma namazını kılmayı terk ederse Hak Celle ve Ala tövbe etmedikçe onun ömrüne ve malına bereket katmaz diyor. Ve şu ayeti okudu. İnnehu kâne tevvâbe. Eğer ki tövbe etmezse. Tövbe etmezse ne yapar? Onun ömrüne ve malına bereket vermez.
Malını bereket olur.
Ama tövbe ederse o hariçtir. Çünkü Allah Celle Celaluhu tövbeleri kabul eder. Ne zamana kadar tövbeleri kabul eder?
Ölene zaman.
Cuma'ya kadar mı?
Ölene kadar. Ölen zamana kadar tövbe açıktır.
Belli bir süresi var.
Tamam kalkara gelmeden.
Değil mi? Bir de güneş
Batıdan
Burada
buradan batıdan doğarsa olmaz.
olmaz. Evet.
Belli süresi var değil mi?
Tabii tabii.
Ama Allahu Celle Celaluhu sabah akşam kulunun tövbe etmesini diliyor. Tövbe edin diyor. Resul-i Kübriya Efendimiz şöyle buyurdular. Cuma'da ve cemaatte hazır olmak sizin üzerinize olsun. Çünkü bunlar kötülükleri giderir ve bereketleri getirir. Cehennemden kurtarır ve yüksek derecelere eriştirir. Gusül abdesti alıp yıkanmak ve güzel kokular sürünmek Cuma'nın sünnetlerindendir. Neymiş sünnetlerinden?
yıkanmak,
Gusül abdesti almak,
Gusül abdest.
güzel koku sürmek,
güzel koku sürmek Cuma'nın sünnetlerinden. Başka?
elbise,
Temiz
Temiz elbise giymek
temiz elbise giymek,
elbise giymek.
Cuma'nın sünnetinden. Başka?
erken gitmek,
Salavat getir.
Erken gitmek, salavat getirmek, Kehf suresini okumak, bir de misvak kullanmak. Cuma'nın sünnetlerinden. O gün tırnak kesmek. Ne? Yine
Sünnetlerin, Cuma sünnetlerinden.
Cuma'nın sünnetlerinden değil mi? Burada da diyor Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Selman-ı Farisi'yi tanıyan var mı?
Peygamberimizin sahabesi.
Nerelidir?
Furs, Acem.
Acem'dir değil mi?
Ama Selman Ehl-i Beyt.
Peki neyden müjdelenmiş Selman-ı Farisi?
Şu Selman Ehl-i Beyt.
Neyden müjdelenmiş? Peygamber Efendimiz demiş herkes kendine
Eş.
bir kardeş seçsin. Selman-ı Farisi ne kaldı? Kenarda kaldı. Peygamber Efendimiz ne dedi? Selman bizdendir dedi.
Ehl-i Beyt.
Acem'dir, İranlıdır. Belki o zaman kimse onun yanına almadı. Ama Peygamber Efendimiz ne dedi? Selman bizdendir. Selman ibn Ehlel Beyt. Ehli Beyt'tendir Selman.
Yani Selman da onun için gelmiş oraya.
Selman da onun için gelmiş değil mi?
Memleketi bıraktı geldi oraya.
Memleketi bıraktı.
Bize zengin bir aile çocuğu.
Zengin bir aile çocuğu. Evini, barkını, bahçelerini bıraktı. Nereye gitti? Aşka yürüdü. İnşallah birkaç gün sonra onun hakkında tam tekamül bir sohbet var. Yarın öbür gün inşallah dinleriz. Selman-ı Farisi radıyallahu anh peygamberden ne rivayet etmiş? Her kim cuma günü gusül abdesti alıp güzel kokular süründükten sonra yürüyerek camiye giderse, imama yakın bir yere oturup hutbeyi de dinlerse, Hak Teala onun attığı her adımına bir yıl oruç tutmuşcasına sevap verir.
Her adım.
Her adım için bir yıl oruç tutmuşcasına sevap verir. Bir başka rivayette de 20 yıl ibadet etmişçesine kendisine sevap var diyor.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki Peygamber Efendimizin ismi anıldığı zaman ne diyoruz?
اللهم صل
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Peki insanların en cimrisi kim?
Salavat getirmeyen.
Salavat getirmeyeni.
Bir insanın yanında, Müslüman bir şahsın yanında Peygamber Efendimizin ismi anılır da o da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demezse insanların en cimrisi olur.
Peygamberin sallallahu aleyhi ve salavat getirmeyen.
Yani yemek vermeyen değil ha. Peygamber Efendimiz'e salavat getirmezse en cimri olur.
Salavat getirmeyen.
Yemek nerede kaldı? Çay nerede kaldı değil mi? Çay nerede kaldı?
Olur şimdi o da olur.
Diyor ki Nebi Zişan
Allah.
sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü günlerin efendisidir. Cuma günü günlerin efendisidir. Yoksulların hacıdır. Benim param yok, hacca gidemiyorum. Benim haccım hangi gün? Cuma günü. Cömerte bak. Var mı böyle cömertlik? Resullerin efendisinde var. Bak diyor, günlerin efendisi bir de yoksulların, yani tarla, bağ, tır sahibi olmayanların hacı hangi gün?
Mescid Cuma günü.
Cuma günüdür.
الفقراء والمساكين.
Saadet günüdür. Vuslat günüdür. Hak Teala Hazreti Adem'i ve Hazreti Havva'yı Cuma günü yarattı. Nikah günüdür. Hazreti Adem ile Havva aleyhisselamın nikahı Cuma günü kıyıldı. Ayrıca Hazreti Süleyman ile Belkıs'ın, Hazreti Musa ile Safura'nın, Hazreti Peygamber ile Hazreti Hatice'nin nikahları Cuma günü kıyıldı. Hazreti Adem cennete Cuma günü girdi. Yine Cuma günü çıktı. Dünyaya da Cuma günü indi. Kıyamet günü de o gün kopacak. Müminler cennete Hak Teala'yı da Cuma günü görecek. Cuma günü cehennemden 600 bin kişi azat edilir.
Her bir cuma günü.
Her
Ya. Cuma günü ayrıca ölen şehit sevabını alır ve kabir azabından emin olur. Resulullah da gene şöyle buyurdu. Cuma günü olunca melekler gelip mescidin kapısında oturur. Ellerinde gümüşten sayfa, altından da kalem var. Camiye ilk gireni ve son geleni yazarlar. Alimlerimiz de şöyle dediler. Hatip hutbe okurken Cuma günü Hatip hutbe okurken dünya kelamı etmek, konuşmak haramdır. Yani hutbe okunurken ne yapacağız? Susacağız. Konuşma haram olur. Konuştuğumuz o zaman haramdır. Allah muhafaza etsin.
Amin.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Cuma günü Cuma namazını kılarsa bir mümin ona 100 şehit sevabı var. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın rivayetine göre yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediler. Hak ve Celle arş-ı alanın altında yeşil zebercetten ve bir kızıl altın direk üzerinde adeta minare gibi bir şehir yaratmıştır. O şehrin 700 şerefesi vardır. Kıyamet günü olduğunda Hazreti Cebrail o şerefelerin birinin üzerine çıkıp şöyle der. Ey ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hak Celle ve Ala sizlere selam eder ve size cenneti ve rıdvanı müjdeler diyor. Ashab-ı kiram dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o dereceler kimlerindir diye sordular. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam veren, yemek yediren, güzel söz söyleyen, insanlar uyurken namaz kılan ki o kişi 400 şehidin namazını kılmıştır. Benim bütün ümmetimi misafir eden, Cuma gecesi ve Cuma günü Tevrat'ı, Zabur'u, İncil'i ve Kur'an-ı Azimuşşan'ı okuyanlarındır buyurmuştur. Bizde de İncil yok, Tevrat yok. Ama
Kur'an.
Cuma günü, Cuma gecesi işte Kur'an-ı Kerim'i okuyanlarındır diyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh ayağa kalktı. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bunları kimin gücü yeter ki bunları yapmaya? Zebur'u kim okuyacak? Nerede göreceğiz Zebur'u? Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an-ı Kerim'i Cuma gecesi nasıl okuyacağız? Ümmeti Muhammed'i nasıl misafir edeceğiz? Cuma gecesi. Kimisi var ki Cuma gecesi bir misafiri gelmez. Tevrat'ı nerede görecek? Kur'an-ı Kerim'in tümünü nerede okuyacak? Peygamber bakalım aleyhisselatü vesselam ne dedi?
Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim cuma günü 7 kişiye yemek yedirse bütün insanlara yedirmiş gibi sevap kazanır. 7 kişi.
Yedik.
Cuma gecesi. Cuma günü.
Cuma akşamı yoksa cuma günü mü?
Cuma günü.
Cuma günü.
Cuma günü.
Cuma günü. Cuma günü.
Cuma.
Cuma günü nereden, ne zamandan giriyor?
Sabahtan ikindiye kadar.
Sabahtan ikindiye kadar diyelim.
He?
ومن الصبح للعصر.
Saat 9'dan ikindiye kadar.
نهار الخميس ضرورة تخش.
Cuma günü, Perşembe günü ikindiden sonra giriyor.
Perşembe günü ikindiden sonra.
O başlıyor Cuma. O zamandan başlıyor. Ne zamana kadar? Cuma'nın ikincisi ikindiye kadar devam ediyor.
İkindiye kadar.
24 saat.
İkindi bitiyor.
24 saat
Perşembe günü ikindiden başlıyor. Cuma günü
İkindiye kadar.
İkindiye kadar.
ikindiye kadar. Bu hepsi cumadır. Gecesi o gece işte cuma gecesidir. Günü de o gün.
İkindiye kadar.
Evet. Kim cuma günü 7 kişiye yemek yedirse bütün insanlara yemek yedirmiş olur. Sevabını kazanır. Her kim bir Müslümana cuma günü nasılsın diyerek hatırını sorsa bütün insanlara güzel söylemişçesine sevap kazanır. Kim cuma gecesi yatsı namazını cemaatle kılsa insanlar uyurken o namaz kılmış sevabı kazanır. Her kim cuma günü Allahümme gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine vel mu'minat dese, Türkçesi de böyle. Allah'ım beni, annemi ve babamı ve bütün mümin erkek ve kadınları bağışla dese de 400 şehit namazını kılmış gibi sevap kazanır. Her kim cuma günü çocuklarına bir şeyler verse benim bütün ümmetimi misafir edip yemek yedirmiş gibi sevap kazanır. Her kim de cuma günü Fatiha, Nas, Felak ve İhlas surelerini okursa Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'i okumuş gibi sevap kazanır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
<clears throat> Peki gecesini nasıl ihya edeceğiz? Peygamber Efendimiz diyor, geceyi nasıl ihya edeceğiz? Ne sevabı var? Bakalım. Yavaş yavaş geçelim. Cuma gecesinin ihyası. Kim Cuma günü namazı kıldıktan sonra bana 100 kere salavat okusa 100 sene ibadet etmiş sevabı kazanır. Cuma namazından sonra.
Sonra.
Hı.
100 salavat.
<clears throat> Tabi. Gene diyor Miraç gecesi Peygamber Efendimiz Arş-ı Ala'nın ayağında her biri bu dünyanın büyüklüğünde 7 şehir gördüm. Her birinin içi meleklerle doluydu. Hak Teala'yı tesbih ve takdis ediyorlardı. Tesbihlerinde şöyle diyorlardı. Mirac'da görmüş Peygamber Efendimiz. Dediler ki bunlar, ey Rabbimiz, Cuma günü gusül abdesti alıp da cemaate hazır olan kişiyi bağışla. Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, kim Cuma gecesi 2 rekat kılar, ilk rekatta Fatiha'dan sonra Kul ya eyyuhel kafirun suresini okusa, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra İze câe Nasrullah suresini okusa, Hak Celle ve Ala o kişiye 5 şey verir. 1. Gökten inen bütün kitapları okumuş gibi sevap kazanır. 2. 80 yıl ibadet etmiş sevabı alır. 3. Bedeninde bütün tüyler sayısınca cennette şehir verilir. Öldüğü zaman şehit olarak ölür. 5. Hak Celle ve Ala onu hesapsız bir şekilde cennetine koyar. Cuma gecesi 2
Rekat namaz kılar.
hatırlatın, gelecek cuma bunu yapalım. Bak,
Yani yatsıdan sonra.
Cuma gecesi.
Ha, yatsıdan sonra yani.
He he.
Kim ki cuma gecesi 2 rekat namaz kılsa, birinci rekat Fatiha, Fatiha'dan sonra Kafirun suresi. İkinci rekatta
Fatiha.
Fatiha, bir de İze Câe Nasrullah suresini okuyor.
Allah'ı vel Feth.
Bu 5 şeyi Allahu Teala kendisine nasip ediyor.
Yine diyor nakledildiğine göre Perşembe günü yere 70 bin melek iner. Cuma günü 700 bin melek iner. Hepsi birden iman sahiplerini bağışlanma ve ihsanlarla, iyiliklerle müjdelerler diyor. <clears throat> Bir de Peygamber Efendimiz'i rüyada görmek için o gün ne var? Bakalım Peygamber Efendimiz'in müjdelerinden sallallahu aleyhi ve sellem, kim cuma gecesi, Perşembe günü gece iki rekat namaz kılsa ve her rekatında Fatiha'dan sonra Ayetel Kursi ve 15 defa Kul huvallahu ahad suresini okusa, namazı bitirince 1000 defa salavat getirse, hiç şüphesiz o gece beni rüyasında görür diyor Peygamber Efendimiz. Geçen sene bunu yaptık. İki rekat namaz kıldık. Sofi İsmail sen vardın değil mi? Fatiha'dan sonra Ayetel Kursi'yi okuduk. Ve 15 defa Kul huvallahu ahad. İkinci rekatta da ne yaptık? Ayetel Kursi'yi okuduk ve
15 İhlas.
15 defa İhlas suresini okuduk. Bunları bitirdikten sonra 1000 tane salavat getirdik değil mi?
Salavat.
Yaptık değil mi? Haftalarca yaptık. İlk yaptığımız gece salavat nasıl? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Salavat budur değil mi? 1000 defa bu salavat-ı şerifeyi getirdik. Tabi uzun sürüyor. Bir uçak geldi. Şanlıurfa'nın eski hava limanı var. Akçakale yolunda değil mi? Oraya uçak havalimanında bavulları hazırladık.
Aramızda bir tarla var uçaktan. Millet gitti. Vallahi millet gitti, bavullarını aldı. Vallahi ben dedim benim takyem kirlenmiş. Ben takyemi değiştireyim. Medine'ye gideceğiz. Takyemi değiştireyim. Vallahi takyeden uğraşırken uçak gitti. Ben uyandım. Bu bir. Allah bilir ki ikinci hafta, üçüncü hafta bilmiyoruz. Gene yaptık. Gene millet hazırlanmış Medine'ye gidiyor. Arkadaşlardan gördüm ellerinde tesbih var, hurma var, eşya var. Bunlar hazırlandı. Bunlar gittiler, ben kaldım. Üçüncü sefer ama aradan zaman geçiyor. Bazen fırsatımız olmuyor. Gene bu tesbihatı yaptık, bu namazı kıldık. Rüyada Medine'deyiz. Orayı görenler Babüsselam diye bir kapı var. Babüsselam diye bir kapı var. Bomboş, kimse yok. Ellerimi kaldırmışım, Allah şahit. Ravza'nın parmaklarında. Ama Peygamber Efendimiz'i görmedim. Tam Ravza'da ellerimi kaldırmışım, dua ediyorum. Ne dua ettiğimi bilmem de o zaman orayı görenler bilirler. Ravza zaten Babüsselam'ın tam bitiş kısmında. Orada Peygamber Efendimiz'e insan selam verir ve dışarı çıkar. Ama Babüsselam boş. Babüsselam boş. Ben dua ederken sol tarafa baktım. Babüsselam'ın giriş kapısı uzak, kaç metre bilmiyorum. Oradan bir tane abimiz geçiyor. Şeyh Halil amca. Şimdi zaten yanımızda. Vallahi Allah şahit. Başka kimse yok. Ama başka tarafa gidiyor. Ravza'ya artık nereye? Kimse yok camide. O zaman zaten yasaktı. Ziyaretler yasaktı. Vallahi ben dedim ben ziyaretimi yapayım. Gideyim bir tepenin üzerine çıkayım. Mescid-i Nebevi'yi seyredeyim. Yukarıdan seyredeyim.
Çıktım camiden çıktım. Karşıda bir tepe var. Canlı ben görmedim o tepeyi. Rüyada öyle gördüm. Bilmem var mı tepe etrafında bilmem. Ama dedim ben gideyim bir tepenin üstünden ben Ravza'yı oradan seyredeyim. Valla giderken baktım bir arkadaşlardan bir tane elinde tabla var. <laughs> O da mescide doğru geliyor. Sofilerden bir tanesi. Elinde bir tabla var. Tablada içinde sepet var. İçinde tabak var. İçinde tencere var. O da artık yemekhaneye mi gider, şeye mi gider, vazifeli midir orada? Aşçı mıdır bizim arkadaşlardan? Normal hayatında o arkadaşımız fırıncıdır. Allah kendisinden razı olsun. Onu yolda gördüm. O da giderdi mescide ama mescidde kimse yok. Ama Şeyh Halil'i gördüm orada. Ben sadece uzaktan gördüm. Ondan konuşmadım. Ben de gittim o zaman. Tepeye çıktım. Seyrettim Ravza'yı. Bu salavatları yaptıktan sonra ama Peygamber Efendimiz'i o zaman rüyamda görmedim. Ama Ravza-i Şerife'yi orada aynı öyleydi. Hatırlatın gene yapalım. Gene salavatımızı getirelim. Rabbim inşallah rüyada ve gerçek hayatta da Peygamber Efendimiz'i göstermeyi nasip etsin.
Nasip et. Amin.
Cuma'nın hatırına, Cuma ve Perşembe geceleri yapılan salavat-ı şerifelerin hatırına, bir de kendisinin hatırına, Peygamber Efendimizin kendisinin.